Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun amacı alan hedefi simülatörü. Şöyle gördüğünüz gibi bir basketbol potası gibi bir şey yapmışlar ama büyük bir alan. Şöyle şut çekerek, yani uzak bir mesafeden veya da yakın bir mesafeden, ne kadar yakından veya uzaktan şut çekerseniz, yakından çekerseniz size az dolar veriyor. Uzaktan çekerseniz daha çok dolar veriyor. Hemen şöyle kısaca gösteriyorum. Şurada e, kostümcümüz var ve topçumuz var. Yakından şöyle hemen dibinden atarsak yaklaşık on üç on dört dolar falan veriyor. Şu şekilde burada kendimize hemen e, kostümlerimizi alıp güzel bir şekilde adamımızı, karakterimizi canlandırmamız gerekiyor. Şöyle dipten başlasak. Evet, gördüğünüz gibi topumuz Amerikan topu olduğu için arkadaşlar top balon gibi bir sağ bir sol gidiyor. Şaşırtıyor sürekli. Yani her zaman aynı yere gitmiyor. Yani gördüğünüz gibi potanın dibinden de vursanız, yani alan çemberin dibinden de vursanız bazen alanın içine giriyor, bazen girmiyor. Şu anda on üç dolar kazandık. Ama az kalsın adam topa vuramıyordu. Babuşum sen ne yapıyorsun ya? Evet, gördüğünüz gibi tutturamıyor bile yani. Tutturamıyor bile, sıkıntı orada. Biz birazcık daha geri çekilip oradan şansımızı deneyeceğiz. Alakası yok babuşum. Şuradan çekelim. Abi nasıl vuruyorsun kardeşim, sen dalga mı geçiyorsun bizle? Ayağı marangozda yaptırmadık mı daha geçen gün? Şuradan çekelim. Abi hep mi karavana, hep mi karavana abi? Şaka gibisin sen. Şimdi gider sağ tarafa atar derken biliyorum. Şimdi ne olacak? Abi bu kadar saçmalama ya. Şuradan bari birkaç tane atalım. Arkadaşlar bu arada daha iyi şut çekebilmeniz için veya da daha iyi atabilmeniz için topumuzu veya ekipmanlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Onun için de herhalde birazcık dipten dipten atmamız gerekiyor diyeceğim de bu adam dipten de atamıyor. Bu kadar mı kazma bir adam olur ya? Moralim sıfır şu anda. Ben bile yani çok sinirlendim. Yani ben normalde çok iyi futbol oynayan biri olaraktan, parkurların kralı olaraktan daha doğrusu buralardan hızlı bir şekilde geçmeyi düşünüyordum. Yani hızlı bir şekilde para biriktirip ekipmanlarımı tamamlamayı düşünüyordum. Maalesef gördüğünüz gibi arkadaş bu var ya beni çıldırtacak şimdi ya. Ulan alanın içine gireceğim neredeyse. dokuz dolar nedir abi? Abi dokuz dolarlık alanda bile vuramıyor bu adam. Saçmaladı iyice ya. Şuradan bir deneyeceğim şansım, bakayım buradan bir şeyler yapabiliyor mu? Adam buradan baksana ateş top atıyor. Buradan bir de oluyormuş var ya. Lan nerede ya, biz hayalini kuruyoruz ama imkanı yok abi ya. Ciddi söylüyorum, hadi bakayım. Oğlum bu ne ya? Gerçekten benim acil bir şekilde dört yüz doları tamamlayıp hadi bir tane daha atayım bari de gideyim kendime. Ha, dört yüz dolar oldu. Hemen gidiyorum şuradan kendime bir tane top alacağım arkadaşlar. Ekipmanlarımı sağlam indirene kadar. Aa, çıldırdı bu adam, çıldırdı. Ekipmanlarımı sağlama tamamlayana kadar sizlerle beraber videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Aa, dört yüz elli dolarmış.
Bekliyorum. elli dolarcık daha yapıp hemen geliyorum. Hatta kırk iki dolar daha yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde şutlarımızı çekip alana sağlam bir şekilde giriş yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Evet, çok güzel oldu. O on yedi dolar. Aynı yerden vursak ne olur? Çok güzel, ikinciyi de aldık. Hadi bakalım. Bir tane daha attık mı? Tabii nazar değdi abi, nazar değdi. Hemen konum değiştiriyoruz. Abi ıskalama, gözünü sevdiğimin insanı. Iskalama bak, moralimi bozuyorsun. Abi ya bu yapma ya. Bak şimdi gider sağ tarafa atar. Lan hadi lan. Lan şut da çekemiyor, şuna bak ya. Allahu Ekber. Konum değiştirelim abi. Bu cacıya bağlı da şuradan atalım. Adamım diyecektim ki atamadı. Lanet olsun. Vurdu. Olmadı. Olmadı. Kardeşim niye yapamıyorsun sen güzel insan? Hadi bakayım lan, bir tane atacağım lan, bir tane lan şuradan atayım bari de dokuz dolar gelsin. Çok şükür. Ha, on dolar geldi, güzel. Hemen gidelim arkadaşlar, şöyle kendimize yeni bir top alalım. Belki daha hızlı ve daha uzak mesafelerden atmaya başlarız. Hemen bu diyelim. Teşekkür ederim kardeşim, topumuzu aldık. Şimdi bakalım bunun bizde ne kadar... Abi adama bakar mısın ya? Adam bak ateş top almış, ta nereden potaya sallıyor ya. Bir sallayalım bakalım şuradan. Oğlum bu adamın ayağı bozuk ya. Boşuna biz top aldık bence. Ciddi söylüyorum. Acaba bunun şeyi mi var ya? Arkadaşlar bunun ayarı mı var ya? Ayarını bilen varsa şöyle kendilerine ufaktan bir yorumlarda belli etse çok sevinirim. Evet, şu, o kırk beş dolar aldık. Evet, çok güzel. Hadi bakalım. Şöyle bir şey daha yapsak nasıl olur? Yok abi, yok yok yok. Bakalım. Ya Allah rızası için nereye vuruyorsun be güzel kardeşim? Yok ya, bunun ayarı mayarı. Adam baksana, adam da aynı benim gibi dipten atamıyor. Çıldıracak bu adam. Şu anda kafayı yemek üzere galiba. Acaba ekipmanlarımızı güçlendirdikten sonra mı daha güzel atıyor? Onu da ben e, merak etmiyor değilim açıkçası. E, iyi, otuz dolar veriyor buradan. Şuradan birkaç tane sallayalım. otuz dolar da iyidir kendine göre. otuz altı oldu. Şimdi otuz yedi. Biraz daha yavaş yavaş geri geri açılalım arkadaşlar derken abi ben bu çizgiden atacağım, belli oldu artık yani. Benim yerim belli diyecekken çizgiden de atamıyor artık ya. Çıldıracağım arkadaşlar, bana bir yardımcı olun, çok rica ediyorum. Aslanım benim, ne oldu senin ayağına ya? Yani buna yiyecek içecek mi içirmemiz, yedirmemiz gerekiyor? Şu anda olmuyor böyle, olmuyor. Bakın arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sağ tarafta adam kendini bayağı ilerletmiş. Ya adam benim topuma vurdu, var mı öyle bir şey? Kardeşim sen kendi topuna vurur musun ya? Bak.
Evet şu anda bir otuz yedi dolar aldık. Bir otuz yedi daha da gelmez mi? Gelmedi. Bir tane daha gelir mi? Derken gelmedi. Hadi bakalım şöyle yaparsak. Bunun ayarı mı var ya? Şöyle bir şeycik. Şöyle bir şeycik derken oldu. Evet hadi bakalım bir otuz yedi dolar aldık. İnşallah burada seriye bağlarız diyecekken arkadaşlar gerçekten bir atıyoruz, iki atıyoruz, üçüncü de nazara bağlıyor bu ya. Ciddi anlamda insanı polemiğe, strese sokuyor. otuz altı dolar, otuz yedi, kırk dolar gelir mi buradan? Nerede, nerede? Şöyle yapalım. Yok. Şöyle bir şey daha yapalım. Çözeceğim galiba bunu. Evet kırk dolar çözdük. Yok abi yok, bunun ayarı mayarı yok ya. Ciddi söylüyorum ayarı mayarı yok. Bir tane atıyorsa geri kalan hep cacık. Ya bu şansa bala yani. Amerikan topu. Kardeşim şuraya niye futbol topu koymadınız düz bir şekilde? kırk metreden elli metreden çakardık ya. Baksana abi böyle bir şey yok ya. İnsanı var ya çıldırtır burası. Gerçekten çıldırtır arkadaşlar. Bana burada bir yardımcı olacak arkadaş yok mu? Kendimize şu anda nasıl bir ekipman alabiliriz? Yani şu anda merak ediyorum, ekipman alınca mı acaba güçleneceğim? Onu da merak etmiyor değilim. O yüzden biraz para biriktirmem gerekiyor. Şuradan dipten hızlı bir şey. Şöyle yapsam nasıl olur? Lan buradan da dışarı atmazsın diyecektim be kardeşim. Yapma be. Saçmalığa bakar mısın abi? Yani bu adamın baltalı üzerinde ise fark etmiyor yani. Çemberin dibinde de olsam bak. Yani şöyle yapalım. Hani daha artık buradan da atmazsın diyecektim. Buradan zaten şut çekmiyor. Buradan çekiyor. Abi saçmalığa bak, şöyle yapayım. Şimdi gider sağ tarafa atar. on dolar. Yani oradan uzaktan dört tane çekeceğime, şey uzaktan bir tane çekeceğime yakından dört tane çeksem benim için şu an daha mantıklı. on dolar on dolar bence hızlı bir şekilde gayet iyi geliyor. Ya geri zekalı adam var ya, insanı çıldırtır var. Harbi diyorum çıldırtır yani. Hadi bakalım. Şu anda yirmi beş dolarlık yerden vurduk. Biraz daha geri çekiliyoruz bu şekilde. Abi bu nasıl bir saçmalık ya? İnsanı kafa yedirtir bu. Bak bak bak. Gerçekten benim acilen bu adamı marangoza götürüp ayaklarını biletmem gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. otuz iki dolarlık yerden attık. Şu anda beş yüz dolarımız oldu. Bunu bin dolar yapana kadar bir mücadelemizi verelim bakalım. bin dolarda aldığımız ekipmanlarda uzaktan daha uzaktan nasıl şut çekebileceğiz onu merak ediyorum. Kardeşim çok acil bana bin dolar yapmam lazım. Yoksa şu anda izleyen kardeşlerim de tribe girdiler. Çok sinirleniyorlar eminim. Onlar da bu bölümü oynamışlardır. Belki oynadıktan sonra daha bu bölümü oynamama kararı almışlardır. Açıkçası böyle giderse ben de daha bu, e, bu bölümde oynamak istemiyorum. Parkurların kralı ilk defa bir oyundan sıkıldı yani arkadaşlar bu arada.
Hadi bakalım. Oo kardeşim benim, hadi o ayağı düzelteceğiz, düzelteceğiz, bir şeyler olacak. Acaba krampon falan mı almam gerekiyor ya? Dur ben bir şuraya bir gideyim bakayım. Şuradan bir şut daha çekeyim. Ya balta her yerde baltadır arkadaşlar. Normaldir yani bu. Helmet. Kafalık. beş yüz dolar. bin dolar. Aa, bunların güçleri daha iyi. Oha, seksen yedi milyon. Şu anda benim kullandığım bu. Atak kırk beş. Şey, güç pardon, atak demişim. Hız yirmi. beş yüz dolarlık. Yani çok da bir şey fark etmiyor. iki bin dolar, bin dolar. Şu beş yüz dolarlığı bir alıp kendimize tekrardan bir ee, ayak bacak yapacağız. Bakalım. Oo, ayakkabı kramponlarımız çivilendi arkadaşlar. Daha hızlı koşuyor. Daha hızlı koşuyor, belki daha iyi vurur bu sefer. Yok. <laughs> Balta hala balta bu arada arkadaşlar. Oo, bir dakika dur. Sanki atışlar bir tık düzeldi. Evet. İyi şu an, iyi iyi. Hadi bakalım. Lan bir kere gidiyoruz, ikinciye nazara değiyor arkadaş. Anlamadık gitti ya bundan. Evet iyi şu anda. Ya şöyle otuz sekiz dolar değil de ellilik ellilik olan bir yerden vurmak istiyorum. Hani oradan kendimi bir sabitlesem. Arkadaşlar bu arada bir kere vuruyorsun, beş kere karavan gidiyor. Yani aslında bu çemberin dibinde durup on dolar on dolar kazanmak daha mantıklı şu anda. Evet kırk iki dolar kazandık. Bir kere daha vuruyoruz. Her zamanki gibi dışarı atacak. Biliyoruz. Hadi be kardeşim be. Yapma şunu be güzel kardeşim be. İnsan gibi vur şu topa be kardeşim be. Evet bakın şu bu arada Naruto, Naruto ve Chroma bir iki üç. Kendi ekipmanlarını bayağı güçlendirmiş ama maalesef gene herkesin ayağı karavan atıyor arkadaşlar. Bak şu anda adam benim gibi aynı. Dipten bir kere çekiyor. Bakıyor düz atıyor. Benim adam hala düz atamıyor bu arada. Düz atıyor. Bakıyor diyor ki bu adam düz atıyor diyor şu anda. Ben diyor bunu hızlı bir şekilde arka tarafa diyor atarım diyor. Ben de gaza gelmiştim bu arada. Birazcık arkadan vuracağım. Şansımı şöyle deneyeceğim. Şuradan bir deneyeyim bakayım ne olacak. Çok merak ediyorum. Bence hiçbir şey olmayacak ama. Lan oluyormuş az kalsın ha. Şöyle çaprazdan atmak daha mantıklı. Evet. Aha. Gücü yetmedi topun. Çemberin altına düştü. Böyle bir şey olamaz. Olamaz arkadaşlar. Şuradan sapla bakayım. Adam iyi vuruyor buradan. İyi çaprazdan iyi vuruyor bunlar. Lan. Lan iyi vuruyor dediğim adam iki gün yaşamıyor ya.
Babacım bu nasıl bir ayarsızlıktır güzel insan. Yani sen nasıl bir şut çekiyorsun babacım? Allah Allah. Bu kadar kötü olmamalısın. Bu kadar kötü olmamalısın gerçekten. Maalesef sıkıntılı. Arkadaşlar biz galiba bin doları tamamlayamayacağız. Bunu tekrardan ee, ekip halinde oynanıyorsa daha ilerleyen zamanlarda inşallah ekip yaptığımız zaman ya da Discord kanalımıza ve YouTube kanalımıza abone olan arkadaşlarımız arasında birkaç kişiyle aynı anda oynama fırsatı yakalarız inşallah. Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben parkurların kralı olaraktan kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Bize destek olmak isteyen kardeşlerim atmış olduğumuz videoları beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.